Merhaba arkadaşlar, dokuzuncu sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Kümeler konusundayız. Test on ikideyiz. Bu kartezyen çarpıma giriştir arkadaşlar. Bismillah diyerek başlayalım. Bilgi notumuzla başlayalım. Diyor ki her iki kümesi, her ikisi de boş kümeden farklı olan, yani boş olmayan A B kümeleri için A kümesinden bir A elemanı, B kümesinden bir B elemanı alarak elde edilen ve A'ya B şeklinde gösterilen ifadeye sıralı ikili denir. Sıralı. Dikkat. Bu gösterimde A'ya birinci bileşen, ilk sırada gösterimde birinci bileşen, B'ye ikinci bileşen denir. Güzel. Şimdi sana dese ki şu sıralı ikili şu sıralı ikili eşit, birinci birinciye eşit diyeceğiz. Şurada görüldüğü üzere ikinci ikinciye eşit diyeceğiz. Birinci bileşeni bir A kümesinden, ikinci bileşeni bir B kümesinden alınarak oluşturulan tüm sıralı ikililerin kümesine A kartezyen çarpımı B denir ve A çarpı B şeklinde gösterilir. Ortak özellik yöntemi ne diyor falan filan, bunu ben sana mantık olarak anlatayım. Sana diyor ki mesela üçe beş elemanı, üçe beş sıralı ikilisi A kartezyen çarpımı B'den alınıyor. Bunun A kartezyen çarpımı B'nin bir elemanıysa sen diyeceksin ki birinci birinciden alınma. Demek ki üç A'nın bir elemanı, beşte bir B'nin bir elemanı. O zaman şöyle diyebilirsin. A kartezyen çarpımı B ile B kartezyen çarpım A aynı şey değildir. Bu farklıdır. A kartezyen çarpım şu demektir. Bak yoruma bak. Bir A B ikililerinden oluşur. A yani birinci A'dan gelir. A'nın elemanıdır. İkinci B de B'nin elemanıdır. Şimdi dikkat et. A kartezyen çarpım B. A ile B'nin elemanlarını çarptığında A'nın beş elemanı var diyelim. B'nin üç elemanı var. beş kere üçten A kartezyen çarpım B'nin de sıralı ikili olarak on beş tane elemanı vardır diyoruz. Ve işimize yarayan artık soru kısmına geçiyoruz. X ve Y tam sayı olmak üzere x kare artı y kare bir ise kaç tane sıralı ikili var? Şimdi x kare artı y kare. Bu değerler yani kareli değerler sonucu sıfır olam sıfırdan küçük olamayacağına göre toplamları bir ise ya bu sıfır ya bu bir ya bu bir ya bu sıfır olur değil mi? Şimdi yorum yapıyorum. X ve Y ikilileri. X sıfır ise şu durumu değerlendiriyorum. Y ne olabilir arkadaşlar? bir ise y kare ya y eksi bir olacak ya da x sıfır iken y bir olacak. Değil mi? Bir de bunun tam de de değiştirmiş hali var. Y'nin karesi sıfır ise y'nin tek ihtimali var sıfır. Ama x'in karesi bir ise iki ihtimal var. Eksi bir, bir. Tamam, o zaman kaç tane x y ikilisi var? sıfıra eksi bir, sıfıra bir, eksi bire sıfır, bire sıfır olmak üzere dört tane farklı x y sıralı ikilisi vardır. Bir Denizli. Bu tarz sorularda anlatılanı bilmek lazım. Yani okumak lazım. Ne demek? A, X Y ikililerinden oluşuyor. X ile Y'nin toplamı üç. X de Y de doğal sayı. O zaman geliyorum. X ve Y'nin toplamı üçten küçük. İkisi de doğal sayı. Şöyle düşünüyorum. İkisi de sıfır olabilir. Bu sıfır iken bu bir olabilir. Bu sıfır iken bu iki olabilir. Ya da yer değiştirmiş hali. Bu iki iken bu sıfır ya bu iki, bir iken bu sıfır. Bir de bire bir var. Topladığın zaman her biri üç. Ve ikisi de doğal sayı. Kaç tane var o zaman? bir, iki, üç, dört, beş, altı. A neden oluşuyor? X'i ikililerinden oluşuyor. Burada da yazabildiğim ikili sayısı altı tanedir. iki Edirne.
Sıralı ikili eşitliği verilmiş. Biz ne diyorduk o zaman? Birinciler kendi aralarına eşittir. Virgülden virgüle elemandır. Dikkat edin. İkinciler de kendi aralarında eşitlik belirtirler. Yani şöyle diyebiliyorum ben. iki x artı bir yediye eşit. on da bak görüyor musun? Yanlış yaptık virgülden sonra. Ha. on da ikinci diğer eleman olan y artı dörde eşit. iki x altı ise x buradan üç olarak bulunuyor. Yazalım. Bunu da karşıya at. altı eşittir y. Yani y de altı bulunuyor. Toplamlar isteniyor. O da dokuz olarak bulunur. üç Denizli. Evet, dörde doğru yol alalım arkadaşlar. Şimdi dikkat edin. İlk önce aradığı şeyi tanımlamazsan farklı sonuçlar bulabilirsin. Mesela bu ifadenin en az kaç olduğunu bulabiliyor musun sen? Şimdi dikkat et. Sıralı ikiler eşittir dedik. X kare dokuz ise x'in iki değeri vardır. Ya eksi üç olacak karesi dokuz olan ya da üç olacak. Y'nin karesi on altıya eşit. O zaman y ne olacak? Ya eksi dört. Ee, yanlış çizdik. Ya da ne olacak arkadaşlar? Y artı dört. Şimdi ne istediğimi bulayım. Yani x'in de y'nin de bir pozitif bir negatif değeri var. Ben buranın en az olmasını istiyorsam şu pozitif olanı, yani şu önünde artılı olanı negatif hale getiririm. Çok güzel. Aşağılara çektiğimce çekmek istiyorum. Y'yi de mümkün olduğu kadar maksimum hale getirmek istiyorum. Çünkü neden? Y'ye bir bir vermek var, bir iki vermek var. Eksi bir mi daha küçüktür, eksi iki mi? Y ne kadar büyük olursa önündeki eksiden dolayı ifade o kadar aşağı düşer. Amacım o. X zaten pozitifte aşağı indirmeye çalıştım. X eksi üç en az bunu seçerim. Y'yi de en büyük dört seçerim. Önüne eksi gelir eksi dört. Yani bu fark en az düşe düşe eksi yediye düşüyor. Daha düşüğü yoktur. dört Adana. E aynı mantık, biz bunu anlattık. Ne dedik? Kartezyen çarpımın eleman sayısı nedir? Ayrı ayrı kümelerin, kartezyen çarpımı oluşturan kümelerin eleman sayılarının çarpımına eşittir. A'nın eleman sayısı bir, iki, üç, dört. B'nin eleman sayısı bir, iki, üç. dört kere üçten on iki çıkıyor. Yani beş Denizli. altı. Biz ne demiştik? Bir kartezyen çarpımında sıralı ikililer vardır ya. Hep birinci elemanlar birinci yazılandan gelir. Yani A'yı şöyle bir yazalım. A'nın içinde iki ve üç var. İkinci yazılanlar da ikiden gelir. E bu da zaten A'dır. iki ve üç var. Güzel. B'ye bakıyorum. B ilk sırada olduğu için sıralı ikililerin birinci unsuru B'den gelir. üç, üç, beş, beş. Yani B'nin içinde üç ve beş var. C'yi yazalım. İkinci yazılan C olduğu için buradaki ikinciler C'den gelmelidir. Ne var? dört ve altı var. Şimdi dikkat et. Eleme ile yap. Tek tek C kartezyen çarpım, pardon B kartezyen çarpımı A'nın bütün elemanlarını istememiş. Hangisi B çarpı A'nın bir elemanı değildir? Eleman olanlar ne olacak? Birincisi B'den gelecek, şu birinci. B kümesi üç ve beş olduğuna göre birinci elemanlar üç ve beş olacak. üç olur. üç olur, beş olur, beş olur, üç olur ama dört olmaz. Buradan bile eledik gitti. altı Ceyhan.
Yedinci sorumuz iki bin yirmi iki A Y T sınavında çıkmış bir soru arkadaşlar. A B C kümeleri veriliyor. Dikkat! A'nın eleman sayısı üç, B'nin eleman sayısı üç olmak üzere. Dik koordinat düzleminde A birleşim B çarpı kartezyen çarpım C kümesinin grafiği veriliyor. Aşağı, C kartezyen çarpım A kesişim B nedir? Şimdi yorum yapalım. A birleşim B'nin eleman sayısını bulabilirim buradan ben. Hangi elemanlar var içinde? Bak, bir yazdığımda bir karşılığı gelmediği için biri alamıyorum. Karşılığı gelen iki var, üç var ya da başka karşılıklar olduğu için iki, üç, dört, beş var. Şimdi gelelim C'ye. Bak C. beş yazdım illa başka başka karşılıkları var. dört var, üçün yok, iki ve bir var. Yani C'de ne var? bir, iki, dört ve beş. Yoruma bakıyorum. Şimdi A birleşim B'yi düşünüyorum. A ve B'nin hiç ortak elemanı olmazsa birleşimleri ne olur? Toplamlar olur. üç artı üçten altı eleman olması lazım. Öyle değil mi? Ama birleşim dört elemanı var. Demek ki iki elemanları ortak. Şöyle düşün. A, B, C olsun büyük A'nın elemanları. Bunun elemanları da A, B, X olsun. Birleşimi nasıl yazarsın sen? Ortak olanları bir defa yaz, ayrı olanları yaz. Bak dört tanedir. Demek ki bunların iki tane ortak elemanı var arkadaşlar. Güzel. Yani A, B'yi şurada gösterebilirim. A, B. Ortak kesişimleri iki tanedir arkadaşlar. Buralarda bir tane var. Tamam mı? Olay çözüldü. Aha çözdüm bile. Neden? A kesişim B'nin eleman sayısı iki. E, C'nin eleman sayısı burada zaten net görülüyor. dört. E, çarpımlarıdır kartezyen çarpımda ayrı ayrı eleman sayılarını çarparım. dört kere ikiden sekiz benim aradığım cevap olur. Yani yedi Ceyhan. sekiz. Biraz daha yanaşalım. Verdiğimiz taktiğin aynısı ama burada kümenin tamamını istiyor. A kartezyen çarpım B'nin tamamını istiyor. A kartezyen çarpım B. Bütün sıralı ikililer A ve B'den gelecek. E, birinci olduğuna göre birinciler A'nın elemanlarından oluşacak. Bir defa. Ne demiştik? A kartezyen çarpım eleman sayısını bulmak için. A'nın eleman sayısı çarpı B'nin eleman sayısı. iki çarpı ikiden dört tane eleman. Hay Allah, bak bilgiyi tekrarladım sadece ama elememe yaramadı. Güzel öğrenmiş olduk. İyice hatırladık. Birinci unsurlar hep birden gel A'dan gelecek. dört tane bir ve iki gelecek. Bak bir var. bir, iki, iki tamam. iki, iki, üç olmadı. Birinciden gelecek. Birincide de bir ve iki var. Başka yok. bir var, bir var, iki var, iki var olur. bir var, iki var, iki var, üç olmaz. Burada da bir, bir, üç, üç. üç olmayacak. bir, iki olacak. İkinci unsur B. İkincilerde de sadece iki ve üç olacak. Aha ikincide bir var. Olmadı. iki, üç, iki, üç. Buradan eleyip böyle de yapabilirsin. Tek tek de yazabilirsin. Nasıl tek tek yazacaksın? Dağıtabilirsin. bire iki, bire üç, ikiye iki, ikiye üç diye de bulabilirsin. sekiz Ceyhan. E, taktiğini verdik. Biz bunu sana anlattık. Ne dedik? Kartezyen çarpım ayrı ayrı eleman sayıların çarpımına eşittir. A ile B'nin çarpımı eşit dedik. S A çarpı S B ne oldu? yirmi dört. Bu nedir? S A çarpı S A. dokuz. S A'nın karesi dokuz ise S A üçtür. Eleman sayısı negatif olamayacağına göre S A üçmüş. O zaman üç kere sekiz yirmi dört olduğuna göre S B sekizdir. S B çarpı B çarpı B'nin kartezyen çarpımı nedir? S B çarpı S B. Yani nedir? S B'nin karesi. S B sekiz çıkmıştı. Karesinden altmış dört aradığın cevap olur. dokuz Denizli. on. Şöyle biraz geri çekilelim baba. Hangisi tek tek bulacağız şimdi. B'nin eleman sayısına dikkat et. B'yi yazalım ilk önce. Karşılık olacak. iki yazdım mı karşılık var. Bir tane bile olması yeter. üç, dört, beş. iki, üç, dört, beş. Hepsinin karşılığı var. A'yı yazalım. Burada ne gösterildiğine dikkat edeceksin. Bazen A kesişim B de der. A birleşim B de der. A'nın eleman sayısını da orada yazalım. üç, dört ve beş. Şimdi B kartezyen çarpım A. Tamam, verilmiş. Buna göre hangisi buradan elemanıdır? Şimdi tek tek yazalım. Kolay olsun sana. Şimdi A kesişim B nedir? İkisinin de kesiştikleri ortak elemanları üç, dört, beş. A birleşim B. Zaten üçte A, B'nin alt kümesi olduğuna göre kesişimleri üst kümedir. iki, üç, dört, beş. Şimdi dikkat et. Kartezyen çarpımda sıralı ikilidir. Birincisi bundan gelecek, ikincisi bundan. A kesişim B'den gelecek. Yani birinci de üç, dört, beş olacak. dört olabilir. dört, beş, üç. iki olamaz ama. Cevap çıktı ama inceleyelim. İkinciden de gelecek. A birleşim B'den gelecek. iki, üç, dört, beş. Tamam, üç olabilir ama birincisi olmadığı için zaten elemiş oluyorum. on Ceyhan. Tamam o zaman az uzaklaşalım. on birinci soruya yol alalım. Güzel. Sana anlattığımız formülleri, pratiklikleri burada uygulayacaksın. Yoksa anlamı kalmaz. Sen bunu ne biliyorsun arkadaşlar? A parantezini almış gibi düşün. Direkt A parantezini almak değildir ama öyle bileceğiz biz. A kartezyen çarpım. A ortak parantezini aldım mı ne kalıyor? B birleşim C. Aha. B birleşim C'nin eleman sayısı dokuz. A'nın eleman sayısı dört. Çarptım mı dört kere dokuzdan otuz altı da bu kartezyen çarpımın eleman sayısını veriyor. on bir Edirne. Şimdi olmak üzere B kartezyen çarpım A kümesinin elemanlarını dışarıda bırakan, bırakmayan en küçük dikdörtgenin alanı. Şimdi analitik düzlemi çizelim arkadaşlar. Şöyle biraz uzaklaşmak istiyorum. Analitik düzlemde daha inceleme yapmamızı sağlar bu bize. Güzel. Şimdi B kartezyen A çarpım birinci unsur x eksenine yazılan unsurlardır. iki, üç, beş. iki yazılacak. üç yazılacak. beş yazılacak. Yani şöyle düşün. A'da Y'ye yazılacaklar. Eksi iki var. bir var ve dört var. dört de şurası olsun. Şimdi dikkat edin. Sıralı yazılır. Birinciden gelir ya. ikiye eksi iki gibi düşün. Tamam mı? ikiye bir, ikiye dört gibi. üçe eksi iki, üçe bir, üçe dört. beşe eksi bir, sıralı ikiler. beşe bir, beşe dört gibi. Tamam mı? Güzel. Şimdi E, tek tek yazarsın. iki eksi bir bura. Bunu farklı bir renkle gösterelim arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. O nokta burasıdır. Bu eleman bu. Sıralı iki de budur. Burada budur. Burada budur. Bu, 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 bu. Bunların hiçbirini dışarıda bırakmayan e, e, en küçük dikdörtgen neresidir? Şöyle gösterebilirim. Bak. Gördün mü? Şurasıdır. Hatta farklı bir renkle boyayalım arkadaşlar. Anlaşılır olsun. Aha şurasıdır. Buranın alanını soruyor. Alanda kısa kenarla uzun kenarının çarpımıdır. ikiden beşe kadar üç birim var. Eksi ikiden dörde kadar iki birim bura, dört de birim bura, altı birim. Kısa kenarla uzun kenarı çarptım üç kere altıdan on sekiz bulunur. on iki Adana. Senden istenileni dikkatli incelediğinde gayet kolay bir soru. Terimler seni karıştırmasın. Sana diyor ki A nelerden oluşuyor? N'lerden. iki n artı birlerden oluşuyor. Ama o da n'lerden oluşuyor. Şu demektir. En doğal sayı sıfırdan başla yerine yaz. Yazarsam bir. bir yazarsam üç. iki yazarsam beş. Aha tek sayılar görülüyor. B'yi oluşturalım. B de bana diyor ki n karelerden oluşuyor. Ama bunun tabanı olan n de doğal sayı. Bir tam kare sayı. sıfırın karesi sıfır. dördün, ikinin karesi dört. Pardon. sıfırın karesi sıfır. birin karesi bir. ikinin karesi dört. üçün karesi dokuz. Tam kareler. Şimdi nereden ne istiyor bilmiyorsun. Adım adım gidersen saniyeler içinde çıkacak. Bir kartezyen çarpım var. Bunun elemanı nedir? Buradaki elemanı. Birincisi buradan gelecek, biri ikincisi bundan. Birincisine bakıyorum. B kümesinden A'yı çıkar diyor. B kümesi tam kare sayılar. İçinden A'ya dair olanları çıkar. Yani tek olanları çıkar. Bu ne demektir? Uyanık ol. Ee, tam kare olan sayıların içinden tek olanları çıkardım. Tam kare olan çift sayılar. Bir defa çift sayı olacak birincisi. dört, dokuz olmaz. on beş olmaz. Belirledim. Tam kare olacak. dört tam karedir. on altı tam karedir. on altı tam karedir. Buraya kadar eleme gayet güzel. İkincisi de diyor ki N eksi B. İkinci eleman da buradan gelecek ya. Bu ne demek? Doğal sayılardan B'yi çıkar. Doğal sayılardan B neydir? Tam kare sayılardır. O zaman ben diyeceğim ki tam kare çıkardım ya, tam kare olmayan doğal sayılar. Bakayım ikinci. Şuraya tam kare olmayan doğal sayılar gelecek. Tam kare mi? O zaman olmaz. Tam kare mi? Olmaz. Bak tam kare değildir. Eleme güzel gidiyor. on üç Edirne. Güzel. on dördüncü soru yirmi, iki bin yirmi bir yılında A Y T sınavında çıkmış bir sorumuz. Güzel, eleyici bir soru, yorumlayıcı bir soru. A ve B birer rakam olmak üzere kümeler veriliyor. Kartezyen çarpımı B'nin şey kartezyenin sonucu yirmi sekiz olduğuna göre A artı B nedir? Şimdi yorum yapıyorum. Bunların çarpımıdır yirmi sekiz değil mi? Şimdi B birleşim C'ye bakıyorum. Yorum yapıyorum. Bunun dört elemanı var. Bunun iki. Bunların hiç ortak elemanı olmasa birleşimleri toplamlarıdır. altı çarpı bir şey ne yapmaz? Ee, yirmi sekiz etmez. Bir tane elemanları ortak olsa, bunun dört elemanı bunun iki ya. Toplamda altı. Bir tanesi ortak olsa bir tanesini düşerim. beş olur birleşimleri. Kesişimleri bir defa, iki defa yazarım yanlışlıkla, onu çıkarıyorum. beş çarpı bir şey de yirmi sekiz etmez. Ama geliyorum. Bunların iki elemanı ortak olursa, yani bunun dört, bunun iki, toplamda altı tane olacaktı birleşim. O ortak olan iki tane ikişer defa yazdığımı çıkarıyorum. Yani B birleşim C dört olacak. dört çarpı yedi. Sadece bu sağlayabilir. Daha küçük değerler sağlamayacak. Yorum geliyor.
B birleşim C dört olduğuna göre o zaman iki elemanları ortak bunların. Tamam. Şimdi bunu yorumluyorum. A birleşim C yedi. Bunu da yorumlayacağım tek tek. A'nın eleman sayısı beş. C'nin B'nin C'nin eleman sayısı iki. Bunların ortak elemanı olsaydı arkadaşlar bir, birleşimleri ne olurdu arkadaşlar? E, toplardım. O birleş kesişimleri düşer, ortak elemanları düşerdim. Ama düşmemiş. Demek ki bunların hiç ortak elemanı yok. A, B ortak elemanı yok. Şimdi tablo yazalım, yorumlayalım tek tek. Bu soru hakikaten konuyu bilip bilmediğini iyi ölçecek bir soru. Güzel hazırlanmış. A, B, C. Bir defa A ile C'nin ortak elemanı yok. Bak. A ile C'nin ort- ortak elemanı yok. İkisinin ortakları neresi arkadaşlar? Şurası değil mi? Evet, bura boş kalacak. Demek ki üçünün de ortağı yokmuş. Onu da bu, bu bilgiden anlıyorum. Burayı anladım. Şimdi ne diyor? B birleşim C dört. B'nin bütün elemanları A, C'nin bütün elemanları B'nin içinde. Tamam mı? Dışında bir eleman olsaydı birleşimleri artardı. Tamam, güzel. Bak, dışında olan da yok. Güzel, güzel. Ee, A birleşim C yedi. Tamam. O zaman C'nin bütün elemanları nerede kalıyor arkadaşlar? B'nin, C'nin şurada da elemanı yok. Yani sırf kendine ait bir elemanı yok. B ile C'nin iki tane ortak elemanı vardı. O zaman burada. Burada elemanları, C'nin bütün elemanları burada. Tamam mı? Güzel. A B'nin dört elemanı vardı. Güzel. A ile B'nin arasında bir inceleme yapalım. Şimdi A birleşim A kesişim B'yi bulalım. A ile B'nin kesişimi var mı? Bakıyorum. beşler kesişmiş ve yedi. Bak beş ve yedi. Şimdi B bakıyorum. Bak tek tek yorumluyorum. A kümesinin elemanları neydi? beş, yedisi o kesişime yazıldı. Şuralarda zaten yoktu. altı, sekiz, dokuz burada yazılacak. B'nin elemanlarına bakıyorum. bir, dört, beş, yedi. beş, yedi buradaysa bu iki eleman burada olacak. B'nin elemanlarının içinde olacak. Bu da bir, dört olacak. Aha A bir, B dört çıktı. Bu mükemmel inceleme sonrasında. E toplamını soruyor. O da beş çıkar. Demek ki sırf B'nin de elemanı olan kısım yokmuş. on dört Adana. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.